Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. 13 Temmuz 2023 yani bu Perşembe A101'de neler var? Yine dolu dolu bir katalog birlikte inceleyelim resmi katalogtan. Has Cevher Lotus Granit Tava 259 lira. Schaefer Chef Mix Multi Blender seti 799 TL. Bu hafta A101'de neler var? Kiwi elektrikli cezveler var. Özellikle mutfak ve çeyizlik ürünleri dikkat çekiyor. 139 lira farklı renklerde tanesi. Kiwi elektrikli süpürge 849 lira. Kulplu desenli yağlıklar var. Tanesi 27,50. A101 indirimlerinde borcam çeyiz seti 4 parça, cam tenceresi, yuvarlak borcam bir de kare 179 lira. Paşabahçe İrem çay bardağı altılı set fiyatı 50 TL. Ben küsuratları yuvarlayayım fazla vakit almamak adına. Kiwi vantilatör 369 lira. Aprilla şarjlı epilatör 269 TL. Has Cevher'in tencere seti çelik tencere boy boy küçük orta büyük olmak üzere 500 lira. Cam lokumluk ya da sosluk nasıl kullanırsanız altılı 25 lira. Kütahya porselenin kupa çeşitleri var. Farklı renklerde, şekillerde tanesi 25 lira. 13 Temmuz A101 kataloğu bu Perşembe. Termo izolasyonlu piknik çantası 15 litrelik olanlar 95 lira. Üçlü koltuk 2800 TL. Koltuk örtüsü 170'e 210 santim 79 lira. Has Cevher'in Lotus granit tenceresi de var. Bu derin tencere 400 lira. Süzgeçli kase seti küçük orta büyük olmak üzere 55 lira. Kiwi mini tost makinesi bu küçük ürünlerden 330 TL. Cam kase altılı 50 lira. Paşabahçe Homemade kavanoz 1000 cc'lik olanı 30 TL. Kale termos 20 litrelik farklı renklerde 300 lira. Kadınlar için büyük beden kısa kollu kaprili pijama takımı 180 lira. Has Cevher'in Lotus serisi granit karnıyarık tenceresi. En başta tavasını gösterdim. Derin tenceresi, bu da karnıyarık tenceresi. Bunun da fiyatı 400 TL. Mutfak ihtiyacı olanlar, çeyizlik düşünüyorum diyenlere duyurulur. Cem Nero tava seti ikili, küçük ve büyük olmak üzere 170 lira. Onvo yağsız fritöz air fryer 2800 lira. Saklama kabı üçlü 60 TL. Arzum Monomix çubuk blender 400 lira. Arzum Nuvo saç maşası 350 lira. Dolap içi düzenleyici raf 22,50. Saklama kabı üçlü 33 TL.
Cam saklama kabı var 15 lira değerli dostlar. Ses ve görüntüde problem var mı? Beni net bir şekilde duyuyor musunuz? Sunumda herhangi bir sıkıntı var mı? Canlı sohbeti yorumlara yazın. Paşabahçe Homemade kavanozun 300 cc'lik olanı 20 TL. Fincan seti 4 parçadan 2 fincan 2 tabağı 119 lira. Tepsi çeşitleri var farklı şekillerde 13 TL. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone olun, bildirim ziline tıklayıp da tümünü lütfen açın. Banyo köşeli 25 lira. Cam matara çeşitleri farklı farklı renk seçenekleriyle 55 TL. Metal çırpıcı çeşitleri 22,50. Volta M4 Neo 3 tekerlekli elektrikli moped 26.000 lira. Cam sunum tabağı çeşitleri 10 TL ne alırsanız. Borcam çok amaçlı kase 80 lira. Paşabahçe Homemade kavanoz 500 cc'lik olanı 25 lira. Kupa ikili set fiyatı 50 TL. Aprilla ayak masaj aleti 400 lira. Flavel'den dijital baskül beyaz mermer desenli 200 lira. Saklama kabı 1.6 litrelik 23 lira. Kütahya porselen fincan takımı 12 parçadan oluşuyor 180 lira. Kütahya porselenin kasesi 25 TL. Kare ya da yuvarlak servis tabağı. Plastik ürünler bunlar. Farklı renklerini görebilirsiniz raflarda 9 lira. Kadınlar için sıfır kol viskon elbise 140 lira. Lisanslı pipetli bardak farklı karakterler var 5 TL. Kapaklı benekli kasenin büyük olanı 3 litreli 45 lira. Berjer tekli 1600 TL. Büyük boy kayık tabak plastik 6,50. Piknik sepeti de yine 75 lira. Malum piknikler şu sıralar oldukça böyle revaçta, bagajlar doluyor, mangallar yakılıyor. Termo izolasyonlu piknik sepeti 24 litrelik olanın fiyatı 150 TL. Bir de bunun 15 litreliği vardı hatırlarsanız. O daha uygun, 95 liraydı galiba. Kare kase büyük hacimli olan 3.8 litrelik 17,50. Orkide saksısı 14 lira. Kilim 120-180 santim 160 lira. Bordo 30 TL farklı renk seçenekleriyle. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi 350 lira. Borosilikat cam cezve 40 TL. Mini hortum makara seti bahçe ürünleri Kiwi Garden markasından farklı farklı aparatlar var. Bakalım sırasıyla 550 lira. Bahçe sulama tabancası seti var. Bunlar da herhalde hortum uçları, eklemeler böyle uysun diye 80 TL. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası seti, set deyince alttaki aparatlar da dahil fiyata 100 lira. Derseniz ki bana aparata gerek yok kardeşim, sadece tabancası yeterli. Bu da 60 TL bahçe sulama tabancası.
Büyük boy, büyük beden kolsuz kaprili pijama takımı erkekler için 190 lira. Kadınlar için dokuma viskon şort 70 TL. Bay büyük beden şort 75 lira. Kadınlar için büyük beden uzun alt 70 TL. Silk Blue kadın fitilli ip askılı şortlu takım 80 lirayken erkekler için Seamless Boxer 28 lira. Kadın ve erkek patik çorap üçlü, renkleri böyle farklı renkler 23 lira. Silk Blue tül detaylı toparlayıcı 70 TL. Silk Blue düğme detaylı sütyen 100 lira. Juno kadın ve erkekler için terlik var arkadaşlar. İster sandalet gibi öne kıvırınca da terlik oluyor. 130 lira. Son zamanlarda oldukça moda. Bakıyoruz başka neler var. Rock çok amaçlı mutfak makası 20 TL. Otomatik sulama zamanlayıcısı 600 lira. 3 kollu döner fıskiye 130 TL. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 75 lira. Kare kasenin 500 mililitrelik olanı arkadaşlar 5 TL. Bitki toprağı 10 litrelik kullanıma hazır 17 lira. Kapaklı benekli kasenin 1,5 litrelik olanı 30 TL. Yoga roller 140 lira. Triatlon dart seti 100 TL. Triatlon oyuncak bisiklet scooter kaskı 60 TL. Best Pet sığır etli konserve köpek maması 400 gram 15 lira. Aynı şekilde 85 gramlık yaş kedi maması var Best Pet markasından 9 lira tavuklu. Dolu 12 voltluk akülü araba 3000 TL. Dolu Ranchero römorklu traktör 650 lira. Badminton seti 90 TL. Pilates yoga egzersiz bandı 5'li 40 lira. Dizlik dirseklik koruyucu set. Yani bisiklet ya da kaykay, paten onlar da işe yarıyor sanki 60 lira. Triatlon pilates topu 20 santimlik 28 lira. Triatlon ahşap kaykay 200 TL. Plastik elbise askısı altılı 22,50. Best Pet fileta somonlu yaş kedi maması 85 gramlık olan arkadaşlar 9 lira. Best Pet sığır etli konserve kedi maması 400 gram 15 lira. Sığır etli yaş kedi maması ise 9 TL 85 gram. Peluşlu toka ve taç çeşitleri 9 lira. Matkaplı hayvan seti 200 TL. Bu da balon atan oyuncak 50 lira. Su atan oyuncak 24 lira. Makyaj masası oyuncaklara geçti 43 TL A101 aktüellerinde çocuklar için de bir şeyler var. Dolu oyuncak kamyon dozer 29 lira. Triatlon ışıklı scooter 400 lirayken Maxi ışıklı scooter ise 550 TL.
Birlik oyuncak pilli ışıklı sesli robot 169 lira. Bu perşembe bu hafta yani yarın 13 Temmuz'da A101 marketler raflarında neler olacak? Bunlar var arkadaşlar. Hatırlatıyoruz. İnsanlık hali unutabiliyoruz böyle. Bir hafta öncesinden de paylaşıyoruz bazen. Fisher Price kamyon 45 lira. Dolu oyuncaktan tırmık kürek çeşitleri 35 TL. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, yorum yazıp bize desteğini iletenlere çok teşekkür ediyoruz.